Merhaba arkadaşlar, BİM Aktüeller videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Ürünlerimiz otuz bir Ağustos Salı'dan itibaren BİM mağazalarında satışta olacak. Videomuza geçmeden önce bize destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şöyle Golden Rose ürünleriyle başlayalım arkadaşlar. Ee, şöyle Infinity maskaramız var. on sekiz lira doksan kuruşluk bir ürün. Şöyle mini oje setimiz var. Üçlü bir ürün. Üçlü fiyatı on üç lira doksan kuruş. Şöyle lip glosslarımız var. Farklı renklerde. Her bir fiyatı on beş doksan arkadaşlar. Ürünlerde doksanlı yılların temaları, renkleri ve desenleri kullanılmış arkadaşlar. Onu belirtelim. Şöyle highlighter paletimiz var. Üçlü palet arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ürün fiyatımız on dokuz lira doksan kuruş. Yine şöyle Makeover'ın far paleti var. on beşli bir ürün arkadaşlar. Ve özür dilerim, on sekizli bir ürün. on dokuz lira doksan kuruş. Şöyle Tetris'imiz var. Şöyle turuncu renkli geldi arkadaşlar bize. Ee, reklam ve görsellerde yeşil renk gösteriyor. Bize turuncu gelmiş. Ee, her mağazaya muhtemelen farklı renk gelmiş olabilir. Ee, doksanlı yılların çok meşhur bir oyunu arkadaşlar. Tetris. Ürün fiyatımız on dört lira doksan kuruş. Yine doksanlı yıllardan alışık olduğumuz bir ürün stres ve eğlenceye dokuz lira doksan kuruş. Halen günümüzde oynanan bir ürün. Zeka küpü dokuz lira doksan kuruş. Şöyle kristal sürpriz yumurtamız var. beş lira doksan kuruş. Yine doksanlar temalı Priz marka vücut spreyimiz var. yüz elli milimlik bir ürün. Ürün fiyatımız dokuz lira doksan kuruş. Şöyle farklı bandanalarımız var arkadaşlar. Farklı renklerde. Yine doksanlı yılların renk desenleri kullanılmış. dokuz lira doksan kuruş. Şöyle simli file soket çorabımız var. dört lira elli kuruş. İki renkli bir ürün. Şöyle patik çoraplarımız var. Yine doksanlı yılların nakışları var arkadaşlar. Şöyle farklı renklerde. Her bir fiyatı üç doksan beş. Şöyle toka çeşitlerimiz var. Farklı renklerde. Şöyle fiyonk toka setimiz, küpe setimiz on iki lira doksan kuruş. Şöyle halka detaylı kumaş tokamız var. Yine farklı renklerde. Bu ürün fiyatımız da yedi lira doksan kuruş.
Şöyle halhal ve bileklik çeşitlerimiz var. Onları da göstermek istiyorum. Şöyle mavi cam taşlı kolyemiz var. dokuz lira doksan kuruş. Şöyle deniz kabuklu boncuklu kolyemiz var. on iki lira doksan kuruş. Şöyle deniz kabuklu halhalımız var. dokuz lira doksan kuruş. Yine şu şekilde mavi cam halhalımız var arkadaşlar. yedi lira doksan kuruş. Şöyle doksanlar temalı küpelerimiz var. Farklı renklerde. dokuz lira doksan kuruş. Yine doksanlar temalı anahtarlığımız var. Anahtarlık fiyatımız yedi lira elli kuruş. Şöyle doksanlar temalarının kullanıldığı makyaj çantalarımız var arkadaşlar. Farklı renk ve desenlerde. Ee, ürün fiyatımız on iki lira doksan kuruş. Yine şu şekilde taçlarımız var. Farklı renklerde, modellerde. Ee, ürün fiyatımız on iki lira doksan kuruş. Şu bayanlar için vatkalı kolsuz tişörtümüz var. Hem beyaz rengi mevcut hem de siyah rengi mevcut. Ee, ürün fiyatımız yirmi dört lira doksan kuruş. Şu iki fermuarlı bel çantamız var. yirmi dört lira doksan kuruş. Yine doksanlar temalı kırlentimiz var. Ee, kare ve dikdörtgen olmak üzere. Pembe ve beyaz renkleri mevcut arkadaşlar. on altı lira doksan kuruş. Şöyle çocuklarımız için çizgili body ve jakarlı bodylerimiz var. Pembe ve mavi renk olmak üzere. İki farklı model, iki farklı renk var arkadaşlar. Ürün fiyatımız yedi lira doksan kuruş. Ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. otuz bir Ağustos Salı'dan itibaren BİM mağazalarında stoklarla sınırlı bir şekilde satışta olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.